Bunlar örgütün elebaşları. İçeri girelim.
Çık. Geç.
Ali! Çıkaracağım seni buradan.
Komutanım.
Yat yat yat. Nasılsın? Ağrın oluyor mu?
Asıl ağrı kalbimde komutanım. Hayatta en çok korktuğum şey başıma geldi.
Ee, rütbeleri hızlı atladın. Yakışıyor mu oğlum gazi adama böyle şeyler söylemek? Ha?
Ben kendimden çok Bahar'a üzülüyorum komutanım.
Ah. Süleyman, elinde olmayan şeyler için kendine bu kadar yüklenme. Hayat devam ediyor. Bizler her şeyi kontrol edemeyiz. Üzme kendini. Herkes kendi kararını verecek.
Komutanım, daha şimdiden ona yük oluyormuşum gibi hissediyorum. Hayatta en sevdiğim insanın bana acıyarak bakmasını istemiyorum komutanım.
Yük dediğin utançtır Süleyman. Sen sevdiklerini mahcup ettin. Milletin sırtına binmiş onca asalak varken sana mı kaldı boyun eğmek? Kaldır başını.
Bahar kendine başka bir hayat kurabilir komutanım.
Bak Süleyman. Geçmişi öyle kolay silemezsin. Bahar senin kıymetlin. Unutma bunu. Hem bizim kitabımızı öyle bırakıp gitmek var mı?
Bu sesi özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi komutanım.
Bizimkiler sana selam çakıyor.
Sizinle gelmeyi çok isterdim komutanım.
Sacit komutanım çok selam var. Sen bir an önce iyileşmene bak. Tamam mı? Pençetemenin sana ihtiyacı var Süleyman.
Çıta Süleyman artık yok komutanım.
Sen sadece yeteneklerin yüzünden mi savaşçı olduğunu zannediyorsun? Yürekle savaşılır Süleyman. Yürekle. Tam burayla. O da sende var.
Sağ olun komutanım.
Bir an önce iyileş. Bu bir emirdir.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol.
Gel.
Yüzbaşı Ali Banazlı.
Ali, sanırım bana söyleyeceklerim var.
Evet komutanım.
Mustafa bana bir şeyler anlattı. Beyaz Melek onu aramış. Bu nasıl oldu Ali?
Komutanım, olayı size anlatacaktım. Ama inisiyatif alıp ani karar vermem gerekiyordu.
Otur. Seni dinliyorum, anlat bakalım. Bana söylemediğin ne var?
Komutanım, olayı en başta size anlatmıştım biliyorsunuz. Bu kadın benimle ilk temas kurduğunda ne kadar çok şey bildiğini size söylemiştim.
Evet, Beyaz Melek. Bildiğin üzere Martin'in öldüğü baskında da bilgiyi aynı kaynaktan almıştık. Tahminimce örgüt içi bir hesaplaşma sonucunda kimliğini deşifre etmeden bilgi veren biri.
Yani kurtulmak için içinde olduğu yapılanmayı bitirmek zorunda olan biri. Komutanım, benim size söylemem gereken bir şey var. Yaşananlar benim de kafama yeni oturdu. Bu kadın benim evimde şu an. Onu esir aldım.
Ne evi, ne kadını, ne, ne esiri Ali.
Komutanım, adadaki patlamada bir kadının öldüğünü söylemiştim, hatırlıyor musunuz? İşte o kadın ölmemiş. Her şey bir tezgahmış. Ben de başka bir şey sanmıştım.
Nasıl olur? Amacı neymiş? Pekala. Şimdi bana her şeyi en başından anlatacaksın Ali. Evet, bu kızın her şeyden haberi var. Mustafa'yı arama fikri nasıl gelişti?
Bildiğiniz üzere kimyasal başlığı almak için buluşma noktasına gittim. Çantayı ele geçirince içini açıp kontrol ettim. Ancak zaman sayacı vardı. Belli bir süre açık kalınca bomba aktif hale gelmiş.
Sonra da Mustafa'yı aradım.
Çanta nerede?
Güvenli bir yerde komutanım. Nadia yine aynı yöntemle yerini bize bildirecek.
Üstlerime Nadia'dan ve Ahtapot denilen sistemden bahsettim. Onların üstüne gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Ama benim de düşünmem gereken bir timim ve sen varsın. Bu kız pimi çekilmiş bir bomba. Nerede patlayacağı belli olmaz. Çok dikkatli olacaksın. Gerekirse evinde ek emniyet tedbirleri alalım.
Komutanım, müsaadeniz olursa bu pek uygun olmaz. Madem bu sistemin üstüne gideceğiz, Nadia'yı kullanabildiğimiz kadar kullanalım. Bu kız çok zeki. Eğer izlendiğini anlarsa asla konuşmaz.
Pekala. Ama bu kızı timden uzak tut Ali. Bir müddet daha haberleri olmayacak. Sorgulamamalılar.
Emredersiniz komutanım.
Bu konuyu ayrıntılı konuşacağız. Gel.
Teğmen Aras Güner'e emret komutanım.
Gel Aras, gel. Aras, seni tim komutanın Ali Yüzbaşı ile tanıştırayım. Ali, bu Aras. Yeni personel.
Yüzbaşı Ali Banazlı. Memnun oldum Aras.
Sağ olun komutanım. Kaçma Novak! Yorgun ölürsün!
Sana söyledim. Yorgun öleceksin.
Nadia mı söyledi yerimi?
Kimden bahsettiğini bilmiyorum. Ama bizi buraya sen getirdin. Ameliyat sırasında üzerine takip cihazı yerleştirdik.
Zekice.
Bence de.
Hastaneden kaçışı. O yüzbaşıyı vurmam.
Hepsi bir tezgahtı.
Füze rampasını imha ettiniz. Ama bu iş böyle son bulmayacak Ali Yüzbaşı. Füze patlayacak. Başaramayacaksınız.
Füze nerede?
Suriye'de seninle beraber çatışırken ölen arkadaşım var ya.
Atilla.
Atilla. Onu öldüren adam da füze.
Kim o adam?
Ecelin. Yarım kalan işini bitirmeye kararlı. İlk seferinde kurtuldun. Ancak bir kere radarına yakalandın. Sana kurtuluş yok. Ben öleceğim. Ama sen de gebereceksin Turk.
Ali! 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 Dur, dur, dur bizi dur. İyi misin? Biziz Ali, biziz. İyi misin Ali?
Ali! Nova konuşturabildin mi Ali?
Konuşturamadım. Zaten bir şey bildiğini sanmıyorum.
Su testisi su yolunu kırılır zaten. Kendi etti kendi buldu.
Hadi gidelim buradan.